Şimdi bu delta olarak ifade edilen bir jeoelektrik sistem var. Bu jeoelektrik sistemin yani bazı yayınlar doğrultusunda bazı yer bilim çevrelerinin dikkatini çektiğini tahmin ediyorum. Yani bu noktada bir jeofizik mühendisi olarak bu sistemle ilgili olarak bazı bilgiler aktarmaya çalışacağım. Şimdi arkadaşlar bu sistemler arkeojeofizik çalışmalar ve yeraltı su araştırma konularında bazı verilen bilgiler ışığında değerlendirildiğinde oldukça dikkat çekici bir noktada yer alıyor. Yani işte ERT ve IP zaman domeni IP ölçümlerine ek olarak SP ölçüm alımı da sağlayan bir yapıda yer alması yani oldukça dikkat çekici. Bunun dışında bazı jeoelektrikte bildiğimiz ve temel noktada yer alan bazı uygulamaların dokunmatik işte ekran yapısı üzerinden ele alındığı, oldukça basite indirgenen bir yapıda ele alınması gibi konularla bu itibarla da ele alındığında bir bütün olarak oldukça kullanışlı bir yapıyı bir bütün şekilde sağlandığını bir jeofizik mühendisi olarak ifade etmem mümkün. Yani video altındaki linkler üzerinden de bazı bilgiler sunacağım. Jeolojik açıdan ne tür sahalarda sonuçlar elde edildiği gibi konular hakkında da bilgi sahibi olacağınızı tahmin ediyorum. Şimdi bu noktada arkadaşlar yani takipçilerim değerlendirecektir. Bu jeoelektrik sistemlerle ilgili olarak benim bir sunumum söz konusuydu. Video sunumum söz konusuydu. Yani orada biraz işte açıklamaya çalışmıştım. Elektronik ekipman kullanılan sistemler itibariyle ele alındığında yani sistemlerin uzun vadede performansları gibi bir konu var arkadaşlar. Yani bu noktayı göz önünde bulundurarak hareket etmeniz lazım. Bunu niye söylüyorum? Yani bu sistemin işte satın alma opsiyonu var mı? Onu bilemiyorum. Bu Aztek elektronik ve tasarım altında bir linkleri söz konusu. Yani orada e-posta ve telefon numaraları söz konusu. Yani iletişime geçip bu konular hakkında eğer satın alma opsiyonları varsa yani işte sistemin ücret bağlamında hem cins sistemler noktasında bir karşılaştırma yapacağınızı tahmin edebiliyorum. Yani çünkü sistemlerin dediğim gibi işte elektronik olarak stabilite konusunu önemsemeniz gerekiyor. Verilen yani ücreti bu bağlamda Yani kendi bütçeniz doğrultusunda değerlendirmeniz gerekiyor. Bu şekilde özetleyeyim. Yani büyük ihtimalle yani kiralama opsiyonları söz konusudur. Bunu da zaten verilen site bilgileri üzerinden işte iletişime geçerek gerekli bilgileri alabileceğinizi tahmin ediyorum. Bunun dışında cihaz işte ASRG 1101 1A ve ASR Eco 1.5 modelleri şeklinde ifade edilen iki modele ek olarak bir de işte multi akıllı elektrot olarak ifade edilen bir smart elektrot sistemiyle sunulmakta. Yani işte bu konuyla ilgili olarak da yine link üzerinden bilgiler edinebilirsiniz. O sayfa üzerinde referanslar da söz konusu. Bunun dışında link içerisinde bu arkeojeofizik alanı ile ilgili olarak da bir uygulamanın ele alındığı bir paylaşımı da sunacağım. Yani tekrar özetlemem gerekirse sistem yani oldukça iyi noktada yer alan bir durumda yer alıyor. Fakat ifade etmiş olduğum konulara dikkat etmenizin önemli bir noktada yer alacağını özetlemem mümkün.